Böyle bir konsolun var ve yayıncılar gibi yayın yapmak istiyorsun. Nasıl bir yol izlemen lazım? Hızlıca anlatıyorum. Capture Card denen bir alet var. Şu şekilde gösterebilirim. Nasıl çalışıyor? Bu HDMI in'i konsola buradan bağlıyorsun. Diğer HDMI kablosuyla da monitörüne bağlıyorsun ki oyunu oynadığın görüntüyü gör. USB çıkışında yayın yaptığın bilgisayara bağlıyorsun ve bu şekilde OBS'te bunu bir yayın aracı olarak görüyorsun. Genelde bunun Mercedes'i Elgato ama oldukça pahalı. Benim gibi yeni başlayan birisiysen, amatörsen ve bu işlere yeni başladıysan başlangıç için oldukça iyi. Ben 1000 liraya buldum. Son bir tane ürün kalmıştı ve bir gün içerisinde de geldi. Üstünde 4K falan yazıyor kutusunda ama tabii ki 4K değil. 1080p 60 FPS. Yetiyor bana. İşimi görüyor. Konsoldan yayın yapıyorum ve ben bilgisayardan da yani laptopta oyun oynuyorum. Laptoptaki görüntüyü bu sistem sayesinde diğer masaüstü bilgisayarımdan yayına çıkışını sağlıyorum. Bunu kaydet, bir gün lazım olacaktır ya da bir arkadaşın yayın yapacaktır, lazım olacaktır. Hoşça kal, oyunla kal.